2019'da sorulmuş çok güzel bir polinom sorusu bu. Öncelikle birkaç şey bilmek gerekiyor. Soruyu net görüyorsun zaten. Biraz küçültelim. İlk bilmemiz gereken şey polinomun derecesi 4. Dördüncü dereceden bir polinomun şekli W biçimindedir. Ya kollar yukarıdır veyahut da aşağı yönlüdür. Bu son 3 yıldır soruluyor. Birkaç defa daha, hatta 2021'de de çıktı. Fakat maalesef daha müfredata girmedi. Yani kitaplarda buna çok rastlamıyoruz. Dördüncü dereceden bir polinomun 4 tane kökü olur ve W biçimindedir. Şurada 4 kökü görelim. Tabii ki en fazla 4 kökü olur demek lazım. W bilmeden bu işin üstesinden gelemeyiz. A büyüktür 0 için kollar yukarı, A küçüktür 0 için ise kollar aşağı olacak. Fakat burada bizim problemimiz çözülmüş durumda. En yüksek dereceli katsayısı 1 olan demiş. Yani pozitif bir polinom verilmiş. Bize verilen 3 tane resimde şu 72, 4 ve eksi 3'ü görüyoruz. Ve kolların yukarı olduğunu biliyoruz. Bunları birleştirmemiz gerekiyor. Eğer W'yi bilmezseniz bu grafiği birleştirmek çok da kolay değil. 72 burada. Bu 72 arkadaşlar sabit terimdir. Polinomlarda y ekseni kestiğimiz noktaya sabit terim diyoruz. P0 olarak da biliyoruz. X'e 0 yazarsak 72 çıkmış. Yani bize onu söylemiş oluyor. Şurası P0 eşittir 72 demektir. 4 ve eksi 3 verilmiş. 4 burada. Eksi 3 de burada. Bunlar da kökler. Yalnız köklerinden iki tanesini vermiş. Diğer iki tanesi nerede? Her yerde olabilir gibi düşünebiliriz. Fakat polinomların sürekliliği söz konusu. Polinomlar sürekli olduğuna göre şu akışı gösterelim. Bakın y ekseni kesip tepe yapıp aşağı iniyor. Aşağı inmeseydi yine işimiz zordu. 4'ten sonra yukarı çıkıyor. Eksi 3'ten de aşağı iniyor. Şimdi ben ne yapmalıyım? Bu polinom sürekli olduğu için bu parçaları birleştirmeliyim. Tekrar ediyorum. Sürekli olduğu için bu parçaları ne yapmam lazım? Birleştirmem lazım. Şu şekilde birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi W'yi oluşturdum. Demek ki köklerinden birisi sağdaymış, birisi soldaymış. Köklerinden birisine A diyelim, birisine de B diyelim. Ardından polinomumuzu yazalım. Px'i yazmaya başlıyorum. Baş katsayı 1 demeseydi bu soru çok zor olurdu. Belki de çözülemezdi bu haliyle. 1 çarpı x artı 3 çarpı x eksi a çarpı x eksi b çarpı x eksi 4. Burada P0'ın 72 olduğunu biliyorum. Ama binomdan bir şey anlamam gerekiyor. Binom kullanacağım şimdi. Binom ne demek? Bu arkadaşları çarptığımda sabit terim hangisidir? Onu görebilirsin demek. Sabit terim şu arkadaşların çarpımından ibarettir. Yani 3 çarpı eksi a çarpı eksi b çarpı eksi 4. Buradan eksi 12 ab çıkacak. Bunu P0'dan da bulabiliriz. P0 eşittir 3 çarpı eksi a çarpı eksi b çarpı eksi 4 eşittir 72. 72. Buradan a çarpı b'nin eksi 12 olduğunu, pardon eksi 6 olduğunu görüyoruz. Şimdi eksi 6 normalde milyonlarca değere sahip. Fakat bize diyor ki kökleri birer tam sayıdır. Kökler tam sayı olduğuna göre biz sayıları nereden seçeceğiz? 6'nın tam sayı çarpanlarından seçeceğiz. Yani bunlar ne olabilir? Eksi 6 olabilir, 1 olabilir. 6'ya eksi 1 olabilir, 2'ye 3 olabilir. Pardon, eksi 2'ye 3, 2'ye eksi 3 olabilir. Fakat bizi sınırlayan başka bir durum daha var. Köklerimizden bir tanesi eksi 2'den büyük, birisi de 4'ten küçük olacak. Buna baktığımızda sadece eksi 2'ye 3'ün bu durumu sağladığını görüyoruz. Yani burası eksi 2 olacak, burası da 3 olacak. Artık bütün köklerimizi bulduk. Polinomumuzu yeniden yazalım. Ardından da katsayıları toplamı yani P1'i bulalım. Yazıyoruz polinomu. Px eşittir 1 çarpı x artı 3 çarpı a'yı eksi 2 bulmuştuk. X artı 2 çarpı b'yi 3 bulmuştuk. X eksi 3 çarpı x eksi 4. Artık yapmam gereken tek şey x yerine 1 yazmak. P1'i buluyorum. Eşittir. Buradan 4 geliyor. Buradan 3 geliyor. Buradan eksi 2 geliyor. Buradan da eksi 3 geliyor. Çarpma yaptığımızda 12 çarpı 6. Bir daha yazalım. 4, 3, eksi 2, eksi 3, 6 çarpı 12 eşittir 72 cevabına ulaşmış oluyoruz.